Bir de bırakmıyorlar seçek.
Ya tamam da seçme olur mu? Tek tek kasaları hepsi bozdu. Ya- Şeyi. Anne.
Geçit nereden gideyim? Döneyim buradan böyle.
Sen adama kızıyorsun da ben mahsus adama kızmıyorum. Ben farkındayım. Sen annen bütün kasaların ağzına sıçtı. Üstten ara ara hepsini bozdu. Adam diyor abi sen ne yapıyorsunuz diyor.
Ben o yüzden kaçtım.
O Can'ınki,
Ben hiç karışmam adam adam.
Hüseyin.
Can'ın sandığı güzeldi. Hepsi bir kıyastı.
Sen o- oraya bıraktın oraya gittin. Sen birazını orada aldın bıraktın orada doldu bak.
Ay.
Canıma bıraktım orayı.
Canın bak. Bak canın sana güzelmiş. Orayı doldurdun üstüne aldın
Vallahi İsmet abla
Bir-
ondan sonra bak.
güzeldi o.
Biraz oradan biraz
Ben öyle
Ya bir şey gibi
oradan.
hepsine...
hareket de ya.
Hepsi aynı kasa ha.
Bak Hüseyin sen diyordun gidek gelek.
Vallahi.
Sen mi dedin gidek gelek?
Ya böyle git böyle git. Kim ya?
Bak Canı onu gö- şey- alacaktı ben canıma şey yapmadım.
Ya daha iyi bırak Allah
Almadım.
Hüseyin
için.
He.
sen mi dedin gidek gelek?
Nereye?
Ay, Gidek gelek sonra e, sahibi gelsin.
Patates soğan alacak mısınız?
Bak iyi ki ne yok ya ne yapacağız patates?
He ben dedim gidelim gerek.
Nereye ya?
Bak iyi ki ne ben ne dedim ben dedim gidip gelene kadar
Yok mu
Yok yok.
satılır.
barbunya? Belki vardır belli olmaz.
Satılır dedim.
Ya bir sizi barbaya sokağa sokacağım.
Hüseyin sanki de 10 kilo mu?
10 kilo aldım ben.
C- Şey yapın.
On- 15 kilo.
Sağ olsa adam 400 lira benden parası almadı.
Bu kalabalıksız.
Ee, ben 5 kiloyu
Böyle ne diyorsun lan?
Dur dur buradayım buradayım dur.
Kübra'ya vereceğim. Aha samırsak.
La bak.
Dur dur aa, ö,
Oo.
Dur dur Selahattin.
ö, dur. Dur dur.
Oho!
Ucuz Selahattin dur
Yo yo hemen
Allah'tan
dur.
alın sen in,
sizi bir yere sokayım
Dur
in, in-
ya.
dur ucuz ucuz.
inmeyeceksin. Abi.
Dur.
Hüseyin bana da bir tane
Lan ne ucuzu?
Dur Hüseyin.
al ben.
160 lira diyor ha.
He?
160 lira diyor ne ucuzu?
Ne 160 lan?
160 lira diyor.
Yok lan.
He?
Hayır.
Bak.
46 ne?
Lan 160 lira diyor.
70 160 160
Ne kadar?
260
160.
Aa ne oldu?
Ha.
160 lira 260.
Yok ama şeyde daha ucuz.
Güzel yok var sarımsak yok.
260 yazıyordu orada.
Ha?
Sarımsak yok.